AutoCAD 2010'da sayfa ayarı yapacağız. Sayfa ayarı ne demektir? Sayfa ayarı şu. Bir çizimi yaptığımız zaman yazıcıda sayfanın neresinde görünsün, kağıdın neresinde görünsün onunla ilgili. Örneğin şurada bir rastgele bir çizim yaptığımızda bakın 240 mm, şuradan şurası 240 mm gösteriyor. Halbuki bu çok küçük bir ölçü. Daha büyük, daha gerçekçi bir görünüm olması için uygun bir sayfa ayarı yapacağız. Örneğin biz A4 kağıdını kullanacaksak 210'a 297 ölçülerine gireceğiz. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Format menüsünden Drawing Limits diyoruz. Klavyeden 0,0 yazıp Enter'a basıyoruz. 210,297 yazıp Enter'a basıyoruz. Baktığımız zaman sayfamız ayarlanmış oldu. Ancak sınırları, daha doğrusu sınırları ayarlamış olduk. Ancak ekrana ortalanması için bir işlem daha yapmamız lazım. Zoom komutunun Z'sini yazıp Enter'a basıyoruz. A yazıp Enter. Yani A demek all, İngilizce all, yani tüm ayarlanmış olan sınırları ekrana ortalanması demektir. A yazıp Enter'a basıyoruz. Şimdi ayarlanmış oldu. Peki nasıl anlayacağız? Şuradan anlayabiliriz. Izgara görünümünü aktif yaparsak şuradan Grid Display. Bakın noktalı yerler bizim A4'ümüzün sınırlarını gösteriyor. Artık bir çizim yaptığımız zaman bu kağıdın neresinde olduğunu tahmin edebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Ve yazıcıdan da çıkartırken ona göre yazıcıdan çıkacak. Tabii ki sayfanın dışında da çizebiliriz. İstediğimiz yerde çizebiliriz. Ancak sayfa sınırlarına göre yazdırmak istediğimiz zaman buradaki çizim yazıcıdan çıkmayacaktır. Ya da farklı değişik çıkacaktır. Yani istemediğimiz şekilde çıkacaktır. O yüzden bize bir ön izleme sağlıyor. Bir şablon oluşturmuş oluyor aslında. Ve bu sayfamızın hep bu şekilde çıkması için, karşımıza her bilgisayarı açtığımız zaman aynı şekilde çıkması için bunu kaydetmemiz lazım. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. File menüsünden Save As diyoruz.
Şuradan Files of Type DWT uzantılı yapıyoruz. Buradan ACAD ISO'yu seçiyoruz. ACAD ISO AutoCAD programının açılış sayfası. Save dediğimiz zaman sayfayı kaydedecek. Evet diyoruz. OK diyoruz. Artık bilgisayarı kapatıp, yani programı kapatıp açtığımız zaman bu şekilde karşımıza çıkacak. Yani her seferinde tekrar tekrar ayarlamaya gerek kalmayacağız. Ben A4 dik için ayarladım. Siz en çok kullandığınız kağıdı göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin A3 kağıt sınırlarını ayarlayabilirsiniz. Evet, sayfa ayarı ve açılış sayfasını yapmış olduk. Bu derste bu kadar.